Merhabalar, diyetisyen Beste ben. Bugün sizlere magnezyumdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle magnezyum vücudumuzda üç yüzden fazla görevi olan çok önemli bir mineral. Vücudumuz magnezyum kendisi üretemediği için biz bunu dışarıdan almak zorundayız. Yiyeceklerde bol miktarda var. Magnezyum eksikliğinin temel nedenleri arasında toprağın eskisi kadar verimli olmayışını söyleyebiliriz. Bunun yanında dengesiz beslenmek, alkol, kafeinin fazla tüketimi, ilaçların yan etkisi ve yüksek proteinli beslenmek de magnezyum emilimini olumsuz etkiliyor. Magnezyumun vücudumuzda üç yüzden fazla metabolik görevi olduğunu söylemiştik. Böyle olunca hafif bir yetersizlik vücutta hemen bir soruna sebep olabiliyor. Biz çoğu zaman bu sorunun magnezyumdan kaynaklı olduğunu bilemeyebiliyoruz. Kramplar magnezyumu çağrıştıran en bildiğimiz sorunlar. Ama bunun yanında kas ağrılarımız, uyku sorunlarımız, hatta saç dökülmemiz, iştah kaybımız da magnezyumu hatırlatan sorunlardan aslında. Bunun yanında anksiyete ve depresyona giden süreçte magnezyum eksikliğinin rolü büyük. Aynı zamanda unutkanlığımız arttıysa da magnezyum eksikliğini hatırlayabiliriz. Eğer kan tahlillerimizde kalsiyumla ilgili bir sorunumuz varsa, kalsiyum eksikliğimiz varsa bu aynı zamanda magnezyum eksikliğine de bizi götürebiliyor. Magnezyum eksikliği kan değerlerimizde hemen belirti vermeyebilir. Çünkü sadece kanda değil, vücudumuzun birçok noktasında magnezyum var. Bu belirtilerden yola çıkarak magnezyum tahlili yaptırabiliriz ve eksikliğini saptayabiliriz. Magnezyumu çok çeşitli yiyeceklerden alabiliyoruz. Hem hayvansal hem de bitkisel kaynaklarda çok zengin bir şekilde mevcut. Ama bunların en başlıcalarını sayarsak kuru baklagiller, kuru yemişler, kakao, peynir, deniz ürünleri, kabuklular başta olmak üzere bütün deniz ürünlerinde var. Ve meyvelerden de muz, çilek, inciri sayabiliriz. Magnezyum eksikliğinde dışarıdan takviye olarak alacaksak bu sefer magnezyumun çeşitleriyle karşılaşıyoruz. Görürsünüz oksit, malat, sitrat, ata magnezyumu ve glisinat en çok görülen magnezyum çeşitleri. Bunlardan biyoyararlılıkları farklı olanlar var. Oksit biyoyararlılığı düşük, emilimi düşük. O yüzden çok tercih edilmemesi gereken bir magnezyum çeşidi. Ee, diğer yandan sitrat daha çok bağışıklık sistemi işlevlerinde, yine e, enerji üretiminde çok etkili. Ata beyin bariyerini geçebildiği için, hızlı geçebildiği için düşük miktarlarda bile verimliliği yüksek. Özellikle kardiyovasküler sorunlarda, e, kan basıncının düzenlenmesinde, enerji üretiminde çok etkili bir magnezyum çeşidi.
Malat ve glisinat da biyoyararlığı yüksek, özellikle kas ağrılarında, fibromiyalji gibi sorunlarda, sinir sisteminde önemli magnezyum tuzlarından. Magnezyumu çok kaynaktan bulduğumuz için yeterli ve dengeli beslenmek magnezyum eksikliğini aslında engeller. Ama eksikliği varsa dışarıdan alacaksak burada alacağımız magnezyumun tuzlarının verimliliğine dikkat etmemiz çok önemli. Ve aynı zamanda kan değerlerimize göre, şikayetlerimize göre doktor ve diyetisyen kontrolünde almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.